Şebnem Ferah'ın Can Kırıkları şarkısının adı nereden geliyor?
Benim can kırıklarım var.
Can Kırıkları şüphesiz ki Şebnem Ferah'ın en sevilen şarkılarından biri. Kimileri tarafından Cam Kırıkları olarak da anılan bu şarkının adını Şebnem Ferah aslında aynı adlı bir kitaptan almış. O dönem şarkılarım hapşırık gibi bir anda çıkıyor dese de Can Kırıkları aslında pek de tesadüfen çıkmamış. Şebnem Ferah'ın Kelimeler Yasa albümünü yayınladığı dönemde çıkan Karin Karakaşlı'nın yazdığı Can Kırıkları kitabı Şebnem Ferah'a da hediye olarak gönderilmiş. Ferah'ın söylediğine göre kendisi kitabın adını görür görmez kafasında şarkı çalmaya başlamış. Ve acı hakkındaki bu tanımlama nasıl benim aklıma gelmez diye de biraz hayıflanmış. Kelimeler Yasa albümünün turnesini bitirdikten sonra biraz dinlenmek için Los Angeles'a giden Ferah buradan bir gitar almış ve aynı günün gecesinde 15-20 dakika gibi kısa bir sürede Can Kırıkları'nı bestelemiş. Albüm için ilk yaptığı şarkının bu olduğunu söyleyen Şebnem Ferah, Can Kırıkları albümünde prodüktör olarak Tarkan Gözübüyük'e emanet etmiş. Diğer albümlere göre daha sert bir albüm olduğunu da söyleyen Şebnem Ferah, 5 Temmuz 2005 tarihinde yani bundan tam 20 yıl önce çıkan Can Kırıkları albümü için ben ve arkadaşlarım bünyemizden ne çıktıysa onu çaldık diyerek şarkı yapmak için kendilerini çok da zorlamadıklarını belirtmişti. Peki siz Can Kırıkları'nın hikayesini hiç duymuş muydunuz? Mutlaka duymasını istediğiniz arkadaşınıza bu videoyu gönderin. Ayrıca yeni videolar için videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın.